Sence seni ilk ona girmeni sağlayan, seni ilk ona sokan bir şeyin, özelliğin, skillin ne desem bana ne cevap verirsen ilk aklına gelen en önemli bulduğun. Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yanımda ACODO kanalından Onur var. Onur hoş geldin.
Hoş buldum.
Onur, arkadaşlara kendini tanıtabilir misin?
Tabii tanıtayım hemen. Onur Önlü, e, ACODO kanalında içerik üretiyorum YouTube'da. E, iki bin yirmi Y K S'de eşit ağırlık alanında Türkiye altıncısı oldum. Şu anda da Galatasaray Üniversitesi Hukuk Fakültesi ikinci sınıf öğrencisiyim.
Kanalda böyle tek haneli derecelere sahip arkadaşları senin gibi uğurlamak bizim için bir onur, onur. <laughs>
Üst düzey bir espri bu ya. Bunun düzeyini millet de öğrenmesi lazım. Fazla komik yani.
Böyle esprimi de yaptıktan sonra başlayabiliriz. Arkadaşlar bugün Onur'la beraber hangi aylarda hangi netlerdeydi Onur? Bunu konuşacağız. Tabii bunu konuşurken de şu ayda şu netteydim deyip geçmeyeceğiz. Yani belli artışlar söz konusu belli zaman dilimlerinde. O zamanlarda ne yaptı da hani, e, o netlere artışlarını yakaladı? Bunlara da değineceğiz. Peki Onur, o zaman sen de hazırsan başlayalım.
Ya başlamadan bir şunu söyleyelim önce bence.
Tabii.
Yani herkesin netleri kendisine göredir. Kiminin güçlü yanı farklıdır, kiminin güçlü yanı farklıdır. Şimdi benim netlerimi incelerken göreceğiz ki aslında çok orantısız ilerlemiş T Y T ile A Y T.
Hı hı.
Yani dersler bazında olsun, zaman bazında olsun, çalışma performansı olsun herkesin farklılık gösterebilir. Yani arkadaşlar şunu yapmasınlar. Ben bu netlerde değilim, ben bu netlere ulaşamayacağım yapmasınlar. Öncelikle bir o konuda anlaşalım herkese. Çünkü bu sadece motivasyon kaybı olur. Ha, bu birazcık daha hani merak edenler için, hani kendini kıyaslayacaksa bile güçlü taraflarını ve güçsüz taraflarını görmek için e, kıyaslasınlar.
Kesinlikle.
Onun dışında hani çok da takılmasınlar.
Hı hı.
Çünkü bazı orantısızlıklar göreceğiz. Şöyle başlayalım. Öncelikle bir sınav sonucundan başlayalım.
Bence
En sonundan nereye ulaştık? Yani şimdi başlayacağımız yerleri anlatacağız ama bir nereye ulaştık? Önce onu söyleyelim. A Y T'de seksen net. Yanlış boş yok. T Y T'de de altı tane yanlışım var.
kılçıksız.
üçü Türkçe, iki matematik, bir fen olmak üzere yüz on iki buçuk net, yüz on iki buçuğa seksen.
Hı hı.
Peki nereden başladık? Şimdi Eylül'den bir başlayalım. Eylül, Ekim. Yani bu zamanın hemen öncesi.
Tamam. Hı hı.
O zamanlar benim A Y T bilgim sıfıra yakın. Daha matematik konularına yeni başlamışım ama öğreniyorum. Hani polinom sorusu görüyorum ya, bu ne? Bu nasıl çözülecek diye bakıyorum. Ama T Y T netlerim o zamanlar fena değil. seksen beş doksan T Y T netleriyle başlamıştım ben seneye.
Böyle Kasım başlarında benim T Y T netlerim yüz yüz beş bandına çıktı. Şimdi nasıl çıktı?
Hı hı.
Bunun çok temel bir sebebi var. Ben bu aylarda durmadan T Y T Fen çalışıyordum.
Hmm.
T Y T Fen'i mümkün olduğunca erken bir şekilde halletmek istedim. Nasıl hallettiğimi zaten yine konuşacağız ama ben bu dönemlerde T Y T Fen çalıştığım için netlerimde bir artış oldu.
Yani şu yüzden bu artışın sebebi benim aklıma gelen, normalde hani bir eşit ağırlıkçı T Y T Fen'e uzaktır, bir sayısal T Y T sosyale uzaktır. Denemelerde genelde düşük yapar ama oraya bir bakıp e, biraz bir konu çalıştığında hızlıca bir artış yakaladın. Bu mu sebep?
Tabii hani beş altı netlerden on yedi on sekiz görmeye başladık.
Abi sen de iyi T Y T Fen'i sayısalcıları şey yapmışsın, tokatlamışsın yani. Onu da o zaman bir ayrı bir videoda konuşalım.
Tabii. Ee, A Y T yok yani bende. Kasım ayına kadar A Y T denemesi bile çözmedim. Kasım'da çözdüğümde de başlangıç noktam otuz kırk net arasıydı. Şimdi otuz kırk net A Y T, T Y T'ye kıyasladığımız zaman T Y T'nin çok büyük bir kısmı hallolmuş gibi gözüküyor.
Değil mi?
Halloldu değil kesinlikle. A Y T çok düşük.
Hı hı.
Ama bunun sebebi ne? Ben T Y T fen çalışıyorum o sırada.
Hmm.
A Y T matematik, A Y T edebiyat ağırlığım yok. Daha sonra devam edelim. Ne oldu? Kasım bitti, Aralık, Ocak. Yılbaşına geldik. Yılbaşına gelene kadar da benim ağırlığım A Y T matematik oldu. Neden? T Y T feni halletmişim. T Y T netlerim güzel. İşte yüz yüz beş bandında ilerliyorum. Dedim ki o zaman artık sıra A Y T'de. Bu çalışma sayesinde bir anda A Y T netlerim on net, on beş net arttı. Hani iki ayda ciddi bir A Y T matematik çalışmasıyla on on beş net tabii ki de artar. Neden? Çünkü konular öğreniliyor, denemeler çözülüyor, branş denemeleri olsun, sorular çözülüyor. Ve hani bir A Y T'nin mantığı T Y T'den farklı olduğu için sınavı da ona göre çözmek gerekiyor. Yani süre konusunda bu kadar rahat olunan özellikle bir eşit ağırlıkçı A Y T denemelerinde süre konusunda çok rahattır. S O S bir kısmı hani benim rekorum sekiz dakikadır.
Evet. kırk, edebiyat sosu kırk soru sekiz dakika.
sekiz dakika kırk, evet yani denemenin kalitesi nedeniyle birazcık daha hani böyle edebiyat soruları kısa, ezber bilgi, tarih soruları kısa, ezber bilgi.
Hmm.
Hani öyle bir deneme gelmişti ve sekiz dakikada bitmişti. Baktığımız zaman iki saat elli iki dakika benim kırk matematik sorumu ayırmak için vaktim vardı.
Evet.
Tabii bu birazcık abartı. Hani benim sınavda kırk dakika sürdü ilk kısım. iki saat yirmi dakikada kırk soru çözmekle tüm yüz otuz beş dakikada yüz yirmi soru çözmek çok farklı.
Evet.
Devam edelim. Ocak'ta A Y T netlerim işte elli beş, altmış, hatta kolaysa altmış beşi görmeye başladım. Nereden kaçıyor? Edebiyattan kaçıyor. İşte matematikte yapamadıklarım varsa kaçıyor.
Ee, sonra artık Mart'a gelelim yavaştan. Şimdi Mart'a geldiğimde şöyle bir durumla karşılaştım. T Y T güzel ilerliyor. Hani yüz onları görmeye başladım. O da deneme pratiğiyle.
Çok özür dilerim abi, burada bir şey çok merak ettim. A Y T'ye odaklanmaya başladığın zamanlar A Y T netlerinde güzel artışlar yakaladın. T Y T'de bir dalgalanma olmadı mı? Yani böyle bir doksanlara, doksan beşlere falan hiç düşmedim. Yani yüz üstü devam etti mi?
Elbette ki düşüyor. Hani ama ben burada bir denemeyi baz almıyorum.
Geneli konuşuyorum.
Hatta yani çok ilginç denemeler var. yetmiş T Y T neti yaptım.
Ha, mesela.
Ben yüz on yapıyor zannediyordum kendimi. yetmiş yaptım. Ama olay aslında şu. Genel ortalamanız ne? Hani başarılı denemelerde ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Evet.
Önemli olan bu. Elbette kimi deneme çok zor. Çok yanıltıcı. Ben o zaman yetmiş T Y T yapıyorum, hiçbir şey yapamayacağım diye ağlamaya başlasam mezuna kalırdım.
Denemelerden söz açılmışken şunu merak ettim. Senin de çözdüğün böyle, e, beğendiğin piyasada denemeler var mı önerebileceğin arkadaşlara?
Yani şöyle, benim özellikle önereceğim denemeler konusunda böyle spesifik bir şey veremem. Ama şunları daha çok başarılı bulmuştum ben. Benim senemde hatta böyle yeni yeni ortaya çıkıyordu. Böyle birden çok yayın geliyorlar. Hepsi güçlü olduğu tarafları aslında birazcık daha iş yapıyor. Böyle karma denemeler çıktı işte, elit karma, altın karma. Bunun gibi denemeler çıktı. O denemeleri ben seviye olarak düzgün buldum. Sorular da kaliteliydi.
Hı.
Hani herkes daha fazla önem verebildiği için bir yayın tek başına çıkardığında o kadar da çok tamamen yüzde yüz olmuyor genelde. Ama bunlar da hani ben cidden güzel bir deneme çözdüğümü düşünmüştüm.
Peki Mart'tan devam ediyordun abi. Mart'tan.
Mart'tan devam edelim. Mart'ta neler oldu? Artık yüz on T Y T'leri görmeye başladım. Çok mutluluk verici. Mart'ta ne oldu? Korona başladı.
Aa.
Şimdi onun etkisi de başka. Korona başladı. Ben o sıralarda işte yüz on T Y T yapıyorum. Her şey iyi hoş. A Y T'de de altmış altmış beşlere geldim artık. Neden? Çünkü artık edebiyat ezberlerim tamamlanmaya başladı. Tarih, coğrafya geliyor. Korona çıktı. İşte dershaneye gidiyordum o zamanlar. Dershane tatili oldu. O oldu, bu oldu. Ne olacak belirsiz.
Sınava da az bir zaman kaldı yani.
Tabii yani tam bir belirsizlik. Süre uzatıldı. Tarih bir ertelendi, bir geriye çekildi.
Değil mi? Hı.
Hani hiçbir şey anlamadık biz orada. yüz altmış beş dakikaya çıktı T Y T. Ama hani ben bakıyorum diyorum ki ya benim A Y T matematik konularım bitti. Bir baktım integral yok, türev yok.
Aa, değil mi?
Ama hani genel hani bir fikir edinmek isteyen arkadaşlardan hani bir kıssadan hisse denir ya. Bunu çıkarmak isteyen arkadaşlara diyeceğim şey şu. Bütün onlar yaşandı. Bir kere bile moralimi bozmadım. Yani sınav ertelendi. Herkes daha çok çalışacak. Ben bugüne kadar bu kadar çok mu çalıştım? Niye bu çalıştım? Böyle bir bakış açısı yok. Ben bugüne kadar bu kadar çalıştıysam muhakkak ki bir faydasını göreceğim.
Değil mi?
Netlere dönecek olursak artık hani o dönemde de evde çalışmaya başladım. A Y T denemelerini çok arttırdım. Hani sık çözmeye başladım. Edebiyat ezberi olsun hepsini tekrarlamaya başladım. Fenleri tekrar ettim. T Y T'de bir yükseliş daha. Ee, T Y T'de rekorum yüz on sekizde.
Daha nereye yükseleceksin? <laughs> Kaç? yüz on sekiz. Vay.
İki tane matematikten yanlışım vardı. Yani yüz on yedi buçuktu. A Y T'de seksen görüyordum.
Daha sonrasında bu netlerle de sınava girdim. Hani bu netlerle şey yaparak. T Y T'de hani genel yaptığıma göre daha düşük yaptım. Çünkü ilk defa Türkçe değişik geldi.
Hı hı. Evet, hatırlıyorum.
Hatta bizim arkadaşlarımızdan Doruk'un da hani şeyi vardır. Türkçe fullleyip sonraki sene yedi yanlış yaptığı sene bu sene arkadaşlar. Ee, ama onun dışında beklediğim gibi geldi. Güzel, mutluluk verici bir sonuç elde ettim diyebilirim. Yani net serüveni böyleydi. A Y T çok düşükten başladı.
otuz kırklardan
otuz kırklardan seksene.
seksene. Çok iyi gerçekten. Ben bir de şeyi merak ettim. Arkadaşların da eminim aklına gelmiştir. Denemelerden bahsettim ama bu Mart, Nisan, Mart'tan sonraki süreçte.
Hı hı.
Abi orada biraz aslında aşağı yukarı bence sayı vermek lazım. Neden sayı ver-, yani ne kadar deneme çözdüğünün sıklığına dair. Örnek veriyorum mesela A Y T Edebiyat denemesi haftada beş, on, on beş, yirmi kaç? Bazı arkadaşlar çünkü diyoruz ki asıl artışlar işte orada olur. O zaman net artışların en iyi yaşandığı yerdir. Ama mesela diyor ki haftada bir tane çözmüş, üç tane çözmüş, kendini deneme çözdüm zannedebiliyor. Ama yeterli bir sayı aslında değil kesinlikle. Zihinlerinde biraz aşağı yukarı hani bu netlere ulaşmak için çözülmesi gereken, e, bir deneme sayısı netli, netleşmese bile bir fikir sahibi olsunlar istiyorum.
Yani şöyle söyleyeyim ben. Şimdi her yiğidin yoğurt yiyişi farklı. Ben konuları erken hallettiğimden ötürü denemeleri de çok erken başladım.
Hı hı.
Ve hani korona oldu, dışarı çıkmıyorum, hiçbir şey yapmıyorum. Evdeyim. Hani yalan söylemeye gerek yok. Benim bir günde dört T Y T denemesi çözdüğüm, T Y T genel.
dört T T genel.
Bir günde iki T Y T, üç A Y T çözdüğüm günler oldu. Tabii bunlar ekstrem günler. Hani bir ya da iki defa olmuştur. Ama oldu.
Hı.
Yani hiçbir zaman hani günde bir denemeye bile ben az gözüyle bakıyorum. Genel denemelerden bahsediyorum bu arada. Eğer bir derece öğrencisi, yani derece isteyen öğrenci bu hedefine ulaşmak istiyorsa bence günde iki genel deneme çözmeli. Eğer eksiği yoksa. Eksiği varsa eksikler öncelikli, günde bir olabilir. Ama eksikler yoksa artık soru bankası taramak yerine deneme çözmek daha mantıklı.
Bunu biraz artık sana yakınken için konuşuyoruz.
Mayıs.
Ha, yani yüreklerine inmesin arkadaşların da <laughs> videoyu.
Mayıs. Yok yok. Zaten bütün sene o tempoda çalışan insana o da hani olur diyor. Artık geçsin de bitsin.
Evet.
Hani kimse ben bu netlerde değilim, böyle değilim diye düşünmesin. Her kişi yani birbirinden farklıdır. Çalışma geçmişi olsun, disiplini olsun, liseyi nasıl geçirdiği olsun, hepsi birbirinden farklıdır. Ben sıfırdan başladım.
Son olarak Onur, sana şunu sormak istiyorum.
Tabii.
Sence seni ilk ona girmeni sağlayan, seni ilk ona sokan bir şeyin, özelliğin, skill'in ne desem bana ne cevap verirsen? İlk aklına gelen, en önemli bulduğun.
Ee, mental olarak stabil olmam.
Mental olarak stabil olman.
Evet, çok kesin bir özelliktir. Hani ben kendi okulumdan da biliyorum, sınıf arkadaşlarımdan. Kim hani böyle ilk on, işte birinci olsun, işte efendime söyleyeyim on beşinci, on üç.
Hangi okuldan mezunsun ya?
Ee, üniversiteden bahsediyorum.
Ha, üniversiteden, tamam.
Lise olarak da İstanbul Erkek mezunuyum. Yani derece çok da yabancı bir kavram değil.
Ha, oradan da çıkar. <laughs> Aynen. Yani ilk on bir, birinci diyor falan, nasıl bir okul yani? Tamam, üniversiteden.
Ee, şöyle, hepsinde gördüğüm şey şu. Devam ediyorlar hayatlarına. Ne olursa olsun. Tabii hani insan olmamızdan kaynaklı bazı üzüntüler, şeyler gelebilir yani başımıza. Onları kastetmiyorum ben. Mesela benim senemde en bariz örnek sınav ertelendi, konular kaldırıldı. Ben çok net söylüyorum. Ben eğer o gün ya ben bunları öğrendim, boşuna öğrendim, boşuna onlara işte ben günlerimi, haftalarımı verdim deseydim bu dereceyi yapamazdım.
Teşekkür ederim Onur, bize katıldığın için bu videoda.
Ne demek?
Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Görüşürüz.